Değerli meclis üyemize teşekkür ediyoruz ve Sayın Başkanım, kıymetli davetliler. Bugünkü yarışmamızın birincisi Tavas ilçemizden Atatürk Yürekliler şiiriyle Fatma Özer Bilgiç oldular. Bir alkışlayabilir miyiz Fatma Hanım'ı? Kendilerini sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar efendim.
Ben de iki Atatürk yürekli başkanım bizi bir araya getirdiniz. Teşekkür ediyorum sizlere. Mondros'un ardından yürekler yangın yeri. Bu vatana göz diken hain düşmanlar azdı. Türk milleti özgürdür. Bu yoldan dönmez geri. Perişan halk çaresiz. Çünkü imkanlar azdı. İngiliz ve Fransız yurduma göz diker. Düşman yurda girince kara bulutlar çöker. Fatma bacı haykırır, bayrağı dala diker. İşgal altında toprak, yürekler sönmez közdü. Atatürk yürekliler tek yürekli toplandı. Anamur ve Silifke sanki birer kaplandı. Düşmanların göğsüne paslı hançer saplandı. Çukurovalılar birleşti. Bu nasıl hızlı? Kadın erkek, yaşlı genç bir olup ordu kurdu. Karboğaz'da şahlanıp düşmana hesap sordu. Haykırdı tüm dünyaya, bu topraklar Türk yurdu. Türk'ü küçük gördüler. Halbuki onlar tozdu. Türk kadını Hatice kurdu Gülek'te pusu. Dindi sonunda yurdun aylarca süren yası. Dillere destan oldu kahraman Türk'ün usu. Haçlı güçlü olsa da Yılmaz Türk mezar kazdı.
44 yiğit bir olup düşman safını yardı. Ne silah, ne de mermi, ne de kazma kürek vardı. Onlar vatana aşık, onlar vatana yardı. Kuvayi Milliye'nin yolu en büyük izdi. Cennet Mersin'i sardı kirli gavur elleri. Toprağıma göz dikti, konuştu dilleri. Közlendi birdenbire yörüklerin kirleri. Tarihler yazan Türkler bu sorunu da çözdü. İman dolu yürekler çıktı kutlu sefere. Mevlam'ın yardımıyla ulaştılar zafere. Büyük bozgun yaşadı, gözü dönmüş kefere. Atatürk'ün ordusu hemen oyunu bozdu. Torosların yiğidi gelir Lütfü Oğuzcan. Topladı çevresine küçük büyük kahraman. Nail kumandan bir de yiğit Arap Süleyman. Gönül toplanan bu ordu düşmanı üzdü. Dağları bile deler Türk'ün o iman gücü. Düşmanı yurtta görmek bize en büyük acı. Cepheden yeni gelmiş, yüreğinde var sancı. Her biri de maşallah dev gibi bakan gözdü. Biz Allah deyince birimiz bin oluruz. Çanakkale ispatı birlik olup geliriz. Bu cennet vatan için biz severek ölürüz. Bu yolda Türk oğlu Türk dünyayı bile gezdi. Teğmen Hakkı Deniz'i unutmak ayıp olur. Onlar bu vatan için ölümü göze alır. Böyle yiğitlerin de tarihte şanı kalır. Yokluğu hiçe sayıp tüm düşmanları ezdi. Her Türk bir Atatürk'tür. Duysun bunu tüm dünya. Bizimdir elbet Mersin, bizimdir Çukurova. Türk için vatan kutsal, fark etmez dağ, taş, ova. Mersinliler el ele verip destanlar yazdı. Bu Mersin'in tarihi zaferlerin kanıtı.
3 Ocak bayram bize, tez dikilsin anıtı. O kendi göbeğini kendi kesti yanıtı. Mersin tek yumruk olup nice başarılar gizli. Mersin tek yumruk olup nice başarılar gizli. Ruhları şad olsun.
Evet.